Bazı Çin kaynaklar tarafından Çin donanması envanterinde bulunan Liaoning uçak gemisi üzerine yeni uçakların konuşlandığı ifade edildi. Navy Recognition tarafından yapılan habere göre ise Liaoning uçak gemisine konuşlandırılanlar J-15 ve J-35 savaş uçağı oldu. Şubat 2024'te gemi denize açılmadan önce J-35 uçağı gemi üzerinde birkaç test için gemiye konuşlandırılmıştı. Çin'in uçak gemileri için Shenyang FC-31 üzerinden geliştirdiği J-35 olarak isimlendirilen savaş uçağı ilk uçuşunu 2021 yılında gerçekleştirdi. Temmuz 2022'de yine geminin üzerinde 2 adet J-15D savaş uçağı gözükmüştü. J-35'lerin gemi üzerinden ilk uçuşu ise 2021 yılı itibariyle başlamıştı. Şu anda gemi maksimum 24 adet J-15 savaş uçağından oluşan bir filo ile denize açılabilmekte. Ayrıca 2 adet Z-18F denizaltı savunma harbi helikopteri, 2 adet Z-18JA havadan erken uyarı helikopteri ve uçak koruma ve genel hizmet görevleri için 1 adet Z-9 helikopteri konuşlandırma kapasitesine sahip. Çin'in 3. uçak gemisi olan Fujian'da ise Katobar denilen bir mekanizma yer alıyor. Bu mekanizmada uçak mancınık yardımıyla kalkışa başlar ve yakalama halatları kullanılarak gemiye indirilir. Bu gemide özellikle ağır mühimmatları taşıyabilen J-35'lerin yer alması planlanıyor. Yine gemi üzerinde elektromanyetik uçak fırlatma sistemi de yer alıyor. Liaoning uçak gemisi 29 Şubat 6 Mart tarihleri arasında Sarı Deniz'de çeşitli denemelere tabi tutulacak. Çin'in ilk uçak gemisi olan Liaoning, bir yıl süren bakım ve modernizasyon çalışmalarının ardından geçtiğimiz Perşembe günü römorkörlerin yardımıyla Dalian tesisi iskelesinden yola çıkarak deniz deneme görevine başlamıştı. Uçak gemisinin J-15 ve J-35 savaş uçakları ile birlikte Güney Çin Denizi'nde aktif olarak görev alması bekleniyor. Üçüncü uçak gemisinin de suya indirilip envantere resmi olarak girmesiyle bölgede Çin lehine değişimlerin meydana gelmesini bekleyebiliriz. Özellikle bölgede savaş çanlarının çaldığı bu dönemde geminin bu bölgede konuşlandırılması diğer devletleri caydıracaktır. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.